Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bu gece bir yeni ay var. Ee, bu videoda normal günlük bir video olmayacak. Yeni ayı konuşuyor olacağız. Hatta bu yeni ayla beraber aslında e, Çin astrolojisine göre yeni yılın başlangıcını da kutluyor olacağız. Dolayısıyla şöyle iki bin yirmi üçün geneliyle alakalı da birkaç bir şey paylaşmak istiyorum sizinle. Ama öncelikle birkaç gündür sizden uzaktan kaldım. Ee, ve çok güzel mesajlar aldım. Geçmiş olsun dilekleriniz için çok teşekkür ederim. Birkaç gündür e, evet uzaktayım, biraz rahatsızdım çünkü. E, biliyorsunuz zaten son e, videomda paylaşmıştım sizinle. E, ama şimdi artık çok daha iyi hissediyorum. Çok şükür uzamadı bu sefer. E, artık çok daha iyiyim. Dolayısıyla günlük e, videolara dönüş e, yapıyor olacağız. Şimdi bu video biraz uzun olacak. Şimdi Şimdiden uyarmış olayım sizleri. Biraz e, uzun bir video izlemek için, bence daha keyifli izlemek için çayınızı kahvenizi de hazırlayın. Ve e, başlayalım. iki bin yirmi üçü başlatan bir yeni ay e, dedim. Neden? Çünkü evet, Çin astrolojisine göre bu yıl e, tavşan yılı olacak. Su tavşanı. Bu ne anlama geliyor? Bunlara da değineceğim. Ama ilk önce şunu söylemeliyim. Şimdi e, normalde Çin astrolojisine göre yılın, e, yeni yılın başlangıcı aslında kış gün e, dönümünden e, sonraki ikinci yeni ayda başlamış oluyor. Dolayısıyla aslında bu gece kova yeni ayı e, var e, gökyüzünde e, ve yeni aydan dolunaya kadar, yani önümüzdeki e, dolunaya kadar kutlama süreci devam ediyor olacak ve dolunayla beraber artık tam, tam anlamı tam anlamıyla iki bin yirmi üçe girmiş olacağız sevgili dostlarım. Dolayısıyla bu e, tavşan teması çalışmaya başlayacak tam anlamıyla. Bu arada hani geçmiş yıl peki ne yılıydı diye merak ediyorsanız eğer, e, kaplan yılıydı ve e, oradaki nitelik e, şöyle çalışıyordu. Hani kaplanı düşündüğümüz zaman vahşi bir hayvan değil mi? Hızlı hareket eden, hızlı bir yıl oldu. E, çatışmalı bir yıl oldu. Böyle agresif bir yıl olduğunu söylemek mümkün. Birçok şey yaşadık biz iki bin yirmi ikide. Hem ekonomide hem siyasi an, arenada, e, yani her şeyi bir kenara bırakalım, e, savaşı başlatan bir yıl oldu. Hakikaten geçen sene mesela Kaplan yılın başlangıcı Şubat ayının başına denk geliyor. Dolayısıyla e, tam böyle yıl başlangıcından hemen sonra e, Rusya-Ukrayna arasında bir savaş başladı değil mi? E, Dolayısıyla hadi gelin bir bakalım şimdi tavşan yılı nasıl bir şey? Öncelikle tavşan söyleyince e, hemen e, aldığımız hissiyat ne? Böyle pufidik tatlı bir şey aslında. Sanki güzel bir yıl olacakmış gibi de bir hissiyat e, gelmiyor mu size de? Hani bana da öyle gibi geldi ilk başta ama birazcık üzerine düşününce şunu fark ettim. Şimdi tavşan dediğimiz şey, öncelikle bakın tavşan bireysel bir hayvan değil. Genelde e, ekip e, çalışmasını anlatan, belki de öyle diyebiliriz. Çoğalmayı e, anlatan aslında. Burada mesela doğurganlıkla alakalı e, bir tema çalışabilir diye düşünüyorum. Bu yıl iki bin yirmi üç için e, ilk söyleyebileceğim şey gerçekten e, daha fazla doğumların olacağını düşündüğüm bir yıl e, diye düşünüyorum. E, bununla beraber ekip çalışması. Tavşan e, bireysel hareket eden mesela bir kaplan gibi değildir. Hani bireysel hareket eden bir e, hayvan değil. Daha çok e, birlikte e, bir e, iş e, yaparlar belki de ya da birlikte takılırlar. Buradan yola çıkarak şunu söylemek mümkün e, bu yıl için. E, aslında e, belki de hani siyasi arenada mesela e, çok bireysel e, lider olarak e, normalde böyle bir imaja sahip olan kişileri bile e, şöyle görebiliriz. Çok daha farklı yönden e, görebiliriz. Nasıl ki başka kişilerle birlikte e, masaya oturup e, beraber hareket etmekle alakalı bir tema çalışabilir. E, işte buna koalisyon da diyebiliriz, ortak çalışma da diyebiliriz, ekipçe çalışma da diyebiliriz. Bu sadece siyasette bunu göreceğiz anlamında tabii ki söylemiyorum. Kastettiğim şey e, bu e, ekipçe birlikte hani birleşip e, gücümüzü birleşerek e, gücümüzü arttıralım hani teması e, birçok alanda çalışacaktır diye düşünüyorum bu yıl. E, hem hani ekonomide, işte uluslararası arenada, işte ülkeler arasında e, belki böyle ortak çalışmalar vesaire gibi e, siyasette tabii ki de, ama aynı zamanda bireysel hayatlarımızda da bunu gözlemleyebiliriz diye düşünüyorum. Yani daha güçlü adımlar ata, atmak, e, atmak için aslında e, başka kişilerden ya fikir bazında belki yardım alarak ya da e, birlikte e, ortaklaşa bir iş yaparak e, daha güçlü ilerleyebiliriz biz bu sene. Bu sene. Bu senenin bu anlamda e, sloganı şey olabilir gerçekten, birlikten güç doğar e, cümlesi e, slogan olarak e, geçebilir iki bin yirmi üç için sevgili dostlarım. Bununla beraber tabii ki ilişkileri çok anlatıyor.
Tavşan hayvanını düşündüğümüzde çok karmik ilişkilerle alakalı bir yıl olacaktır. Bunu hani normal hani bizim klasik astrolojik bakış açısıyla da baktığımızda da şimdi yıl içerisinde yazın bizi Venüs Retrosu bekliyor Aslan'da. Lilith var mesela bu yeni ayda çok etkin. Şu anda gökyüzünde kadersel birleşmeyi gösteren Juno ve Jüpiter var. Ve daha birçok aslında tema var bu kadersel ilişkileri gösteren. Dolayısıyla evet bu yıl karmik ilişkilerin yılı da diyebiliriz bu anlamda sevgili dostlarım. Şimdi tavşan sembolünü düşünürsek eğer, şöyle bir hatırlarsak, mesela benim ilk aklıma gelen Alice Harikalar Diyarı'nda tavşanı görüyoruz değil mi? Alice sonuçta orada tavşan deliğinden geçerek aslında o Harikalar Diyarı'na geçiş yapıyor ve rehberlik yapıyor orada tavşan ona, fark ederseniz eğer. Burada işte bir rehberlik teması da var tavşanla alakalı. Tavşan figürü bilgiyle de alakalı sevgili dostlarım. E, bilgiye ulaşmak, bir e, belki bir değişim dönüşüm e, sürecini de anlatıyor bu anlamda. Değişim dönüşüm sürecine e, varmak için daha doğrusu o hani o süreci, e, hazırlık sürecini, bir yolculuk süreci anlatıyor. Bir de e, Matrix'i hatırlayın. Hani Neo'nun uyanışını hatırlıyor musunuz? O filmin en başında Neo'nun uyanışı vardır. Telefon çalar, e, orada bir ses duyar, uyanır ve bilgisayarında, ekranda e, ne yazar orada? İşte e, Follow the White Rabbit yazar. Yani beyaz tavşanı e, takip et ya da tavşanı takip et. Öyle bir şey yazıyordu şu anda. Tam net hatırlayamadım ama sonra işte kapı çalar, gençler gelir orada ve kızın omuzunda bir tavşan dövmesini görerek o gençleri takip eder vesaire. Bu şekilde aslında Trinity ile karşılaşır orada e, ve Neo'nun uyanışı başlar sevgili dostlarım. Bu çok önemli bir sembolik aslında. Burayı çok iyi anlamak gerekiyor. O yüzden tavşanı hani e, böyle pufidik, e, şirin bir e, hayvan olarak sadece görürsek e, ona çok haksızlık yapmış oluruz. Çok eksik kalır tabii ki, çok yüzeysel kalır. Burada aslında önemli olan şu, bir uyanış e, süreci aslında. Hatta şunu şöyle de söyleyebilirim. iki bin yirmi üç yılı gerçekten Tam dönüşüm yılı demeyeceğim ama dönüşümü, dönüşüme bizi hazırlayan bir yıl, öyle söyleyeyim. Bir hazırlık yılı, bir uyanış zamanı. Yavaş yavaş şöyle bir uyanacağız iki bin yirmi üçte. Ee, ve iki bin yirmi üç e, daha sonra iki bin yirmi beşe bağlanmış olacak sevgili dostlarım. Neden iki bin yirmi dörde atladım e, derseniz eğer, o zaman birazcık sayılardan da bahsetmemiz lazım. iki bin yirmi üç, şöyle sayıları toplarsak eğer yedi sayısına geliriz sevgili dostlarım. yedi sayısı çok önemli. Bundan da biraz bahsetmem lazım. Tabii ki yedi sayısını birçok e, kültürde aslında e, görebiliriz. Birçok inançta da görebiliriz aslında. Hani dini metinlerde de hep o yedi sayısı gerçekten önemli. Hani yedi nefs mertebesi vardır mesela. E, tasavvufta e, mesela bununla alakalı işte e, İbni Arabi'nin yedi vadi e, anlatımı vardır, aktarımı vardır bize. Hani orada yedi bir aşama var aslında, ruhsal e, gelişimimizin e, yedi aşaması çok önemli ve yedinci mertebeye geldiğimizde orası insani kamil mertebesidir aslında sevgili dostlarım. E, aynı zamanda tabii ki burada işte yedi gezegen e, diyebiliriz. Kabala'da görüyoruz zaten o yedi sayısını. Yedi gök katmanından bahsedilir mesela. Başka neler var? İşte yedi e, ölümcül günah, e, değil mi? Başka aslında şu anda aklıma geliyor. Mesela yedi çakra, çok şey var. O yedi sayısını o kadar çok e, yerde görüyoruz ki çok önemli bir sayı sevgili dostlarım. E, burası önemli. E, şimdi yediye ulaşmak önemli ama orada şöyle bir durum var. yediden sonra e, yedi dokuza bağlanır, sekiz sayısıyla bağlanır. sekiz sayısının aracılığıyla, hatta o sekizin o sonsuzluk işareti gibi onu düşünürsek eğer bir ba- bağlanma durumu var ve dokuza bağlanır. dokuz da, dokuz zaten hani mesela tarotta da ermiş kartıdır. yedi de Satürn'le alakalıdır, dokuz da Satürn'le alakalıdır sevgili dostlarım. Astrolojide Astrolojide yedi yedi buçuk yıllık bir döngü vardır. Satürn'le alakalıdır. Satürn'ün karesidir o. Mesela bu anlamda önemli ama birazcık şeydi, hani tam döngü değildir. Biraz Marsiyen de çalışıyor. Çünkü yedi mesela tarotta bir savaş arabası kartına denk geliyor. Araba kartı diye geçer ya da savaş arabası kartı.
E, hareket etmeyle alakalı, hareket enerjisiyle alakalı. O yüzden e, ben burada Marsiyen bir enerjiyi de görüyorum. Ki şunu da unutmayalım aslında e, bu e, samsara dediğimiz, hani kendi kuyruğunu e, yiyen yılan sembolünü düşünürsek samsara çemberinden çıkışı biz zaten o karmayı, o sıçrayışı yapabilmek için Mars'a ihtiyacımız var. Mars çok önemli. Zaten karma dediğimiz zaman karma eylem anlamına geliyor. Hani sözcük anlamı itibariyle. Dolayısıyla eylemlerimizle alakalıdır aslında ama burada şöyle de bir nokta var. Burası da önemli. Aslında bize karma yaratan gezegen aslında daha çok Venüs oluyor sevgili dostlarım. Oradaki işte o nefs, e, nefse yenik düşmek, işte keyif, haz e, duygusu vesaire ne e, yani bunlar yani Venüs aracılığıyla aslında biz e, karmik e, girdaba e, girebiliyoruz açıkçası ama ve orada o, o girdaptan çıkabilmek için Mars'a ihtiyacımız var. Mars'ı doğru kullanmaya ihtiyacımız var. Dolayısıyla evet, bu yıl için şunu söylemek mümkün. yedi sayılı bir yıl için e, Mars'ı doğru kullanmakla alakalı e, bir yıl olduğunu düşünüyorum. İlişkilerle çok alakalı bir yıl. Dolayısıyla bunu sadece aşk ilişkileri olarak lütfen algılamayın. Her tür ilişkiler aslında buraya dahil olmak üzere. Hem evet gerçekten hani orada Venüs'ü de tabii ki doğru kullanmak ama Mars hazır, hali hazırda şu anda Mars nerede? Aldebaran'la kavuşuyor. Mars retrosuyla biz başladık takvimsel olarak yıla böyle başladık. Mars retrosuyla başladık ve Mars retrosu Aldebaran üzerinde tamamlandı. Aldebaran dürüstlük sınavıyla alakalı. Dolayısıyla bu sembolikler o kadar birbirine bağlı ki aslında çok net bir tablo ortaya çıkıyor sevgili dostlarım. Bu yıl e, bizim işte dönüşümü yaşamamız için aslında artık böyle son aşamaya belki geldiğimiz, hazırlık aşamasına geldiğimiz bir yıl olarak düşünebiliriz ve bu anlamda burada e, yıl içerisinde eylemlerimiz e, burada çok önemli olacaktır. E, tavşan bize burada rehberlik ediyor aslında. E, uyanışımıza rehberlik ediyor burada bu tavşan yılı. yedi sayısı da dediğim gibi çok önemli bir sayı. E, hareket etmek, yani bu, bu yılı böyle e, kenarda oturup beklemek e, burada yanlış olur. E, eylem isteyen bir e, yıl e, ve bu anlamda çok hızlı da geçeceğini söylemek mümkün. E, çok hızlı bir yıl olacak. E, o yüzden e, buna hazırlıklı olmalıyız sevgili dostlarım. Evet, bunu da söyledikten sonra şunu da söylemem lazım. Şimdi bu yeni ayı anlatmaya e, geçeceğim fakat e, şöyle enteresan bir durum var. Bu kış bütün yeni aylar aslında hep ilk derecelerde oluyor. Bir burcun ilk derecesinde oluyor. Çok enteresan. Bu bir tesadüf olamaz. E, bence bunun da bir e, anlamlı bir e, şey var, bir göstergesi var. Ne zamana kadar biliyor musunuz? E, işte tesadüf diyelim mi buna? Bence demeyelim. E, ekinoksa kadar, ilkbahar e, ekinoksuna kadar e, bütün yeni aylar hep böyle sıfır derece, bir derece e, bu şekilde oluyor. E, dolayısıyla hani yeni ay dediğimiz şey zaten bir yenilik enerjisi değil mi? Bir şeyin yeni, yeni başlanması, doğumların atılması vesaire ama bununla beraber bir burcun ilk derecesinde olması, burada çifte bir vurgu var. Gerçekten bir yenilenme e, durumuyla karşı karşıyayız aslında ve e, ne zamana kadar? E, bahar ekinoksuna. Peki bahar ekinoksunu neden bu kadar önemsedim sevgili dostlarım? Çünkü her yıl bakın e, Güneş Koç burcuna giriş yaptığı anda bahar ekinoksunda, bahar ekinoksu meydana geliyor ve e, burası bir e, sıfır başlangıç noktası, sıfır koç noktası deniliyor. Buna çok önemli çünkü gerçekten e, daha farklı başka anlamları da var ama e, başlama enerjisi bir yıllık geleceği de biz o e, o anda açılan ingres haritayla e, yorumlar yapabiliyoruz astrologlar olarak e, değerlendiriyoruz. E, yani asırlardan beri bu şekilde astrologlar hep yorumlamıştır. E, özellikle bahar ekinoksunu. E, dolayısıyla çok önemli ve e, bu bahar ekinoksuna kadar bütün yeni aylar hep böyle ilk derecelerde. Ve bu sefer ilkbahar ekinoksunda yirmi bir Mart'ta bakın meydana gelecek. yirmi bir Mart'ın ilk saatlerinde ekinoks meydana geliyor. Ve aynı gün içerisinde akşam saatlerde bu sefer günün son, sonuna doğru e, yeni ay oluyor. Dolayısıyla ne görüyoruz? Yani o bahar ekinoksunu zaten ayrıca konuşuyor olacağız zamanı geldiğinde. İnşallah, umarım bir engel olmazsa. E, ben e, özellikle bu sene e, bu ilkbahar ek-, ekinoksунun çok çok önemli olacağını düşünüyorum. Ee, orada gerçekten bir uyanış, e, bir e, yeni başlangıç enerjisi çok yoğun olacaktır sevgili dostlarım. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi artık e, bayağı uzun oldu. Şimdi benim tahmin ettiğimden bile, bile uzun oldu sevgili dostlarım ve şundan e, açıkçası korkuyorum. Daha Instagram'da daha önce de bu sorunu yaşadığım için şöyle ki bu videoyu ben Instagram'da hikayeler şeklinde çekiyorum sevgili dostlarım. Daha sonra o hikayeleri birleştiriyorum ve tek bir video haline getiriyorum. Ee, uzun olduğu zaman, yani şöyle bir yirmi dakikayı falan bulduğu zaman bu hikayeler e, sıkıntı oluyor. Instagram bilmiyorum belki kapasiteyle mi alakalı. Bu kadar uzun e, hikayeler silsilesi paylaşmama izin vermiyor ve ilk çektiklerimiz otomatik olarak siliyor. Dolayısıyla hikaye izleyen takipçilerim tabii ki hikayeleri görmüş oluyorlar o sırada ama daha sonra ben bu hikayeleri e, video kaydını yapıp hani orada birleştiriyorum hepsini birlikte ve bu şekilde YouTube'da ve Instagram'da tek bir video şeklinde de paylaşıyorum. Ancak Ancak süre uzun olduğunda Instagram işte ilk e, hikayeleri sildiği için e, bu sefer hani e, videonun tamamı düzgün bir şekilde benim kaydetme şansım olmuyor. Ne yazık ki yarım kalıyor. Dolayısıyla sevgili dostlarım, bu beklediğimden daha da uzun oldu bu anlatım. E, yeni aya giriş bile yapamadım. E, sadece işte iki bin yirmi üçün genelini konuştuk, semboliklerini konuştuk. Bu sefer şöyle bir şey yapalım. Yarın akşam E, tamamen yeni ay ile alakalı e, yorumumu sizinle paylaşayım. E, dolayısıyla iki bin yirmi üç tavşan yılı e, yedi sayısı ne anlama geliyor? E, bunları biz konuştuk. E, yılın genelini konuştuk bu videoda ama kova yeni ayını yarın konuşalım, olur mu? Böylece e, bölüm bir, bölüm iki şeklinde olsun bugünkü video. Evet, bugünkü videomuz bölüm bir olsun. Yarın akşam da mutlaka görüşelim. Ee, bölüm ikiyi e, bir bakalım. Ee, yeni ay, kova yeni ayı neler, nasıl detaylar var ülkemiz için, dünya geneli için, bireysel olarak bizim hayatlarımıza kişisel anlamda nasıl etkileri olacak, neler var, gökyüzü bizi neye hazırlıyor, nasıl bir uyanış e, söz konusu burada. Bütün bunlara bakmış olalım. E, o zaman hemen e, sözleşelim yarın akşam için. E, görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.